Herkese merhaba arkadaşlar. Esaret dizisinin 3. sezon ilk tanıtımı yayınlandı. Dizide zaman atlaması yaşanmış. Hira küçük bir kız çocuğunun elini tutuyor. Orhun ise hala hapiste ve Orhun Hira'ya arkasını dönmüş. Biz Orhun ve Hira'nın ikiz bebekleri olmasını bekliyorduk. Peki bu kız kimin kızı? Her ne olursa olsun Hira ve Orhun ayrılmasın. Hira daha fazla acı çekmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Bizler Hira'nın hamile kaldığını görmek, Orhun ve Hira'nın tüm heyecanını paylaşmak istemiştik. Ama tanıtım oldukça gizem dolu. Ama ben yine de Orhun ve Hira'nın aşkını destekliyorum. Orhir aşkını destekleyenler yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Anlaşılan Afife cadısı Orhun'u etkilemeyi başarmış. Hira ise daha olgun bir kadın gibi görünüyor. Maalesef Hira'yı yine zor günler bekliyor gibi görünüyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.